Edirne'de Sarayiçi mevkiinde park halinde bulunan bir yük kamyonu elektrik kontağından çıktığı değerlendirilen yangın sonucu kullanılamaz hale geldi. Kamyonun kupa kısmında başlayan yangına ilk müdahaleyi araçta bulunan yangın tüpüyle kamyonun sahibi ve sürücüsü Oktay Soyar yaptı. Yangın tüpü yetersiz kalırken ihbar üzerine olay yerine itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Alev topuna dönen kamyonun ön kısmındaki yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle kontrol altına alınarak söndürüldü. Polis ekipleri olay yerinde güvenlik önlemleri aldı. Sürücü Oktay Soyar yaptığı açıklamada kamyonunu dinlenmek için uygun bir alana park ettiğini ve kahve içmek istediği sırada aracın ön kısmından dumanlar yükselmeye başladığını belirtti.
Abisi, buraya geldim, bir kahve içeyim dedim. Bir baktım göğüsten bir alev çıktı. Tüpümü çıkardım, söndüreyim dedim. Tüp yetmedi. Sonra alev büyüdü. Artık yapacak bir şey yok. İtfaiye.
Kısa sürede alevlerin yükseldiğini ifade eden Soyar, yangına yangın tüpüyle müdahale ettiğini ancak başarılı olamadığını söyledi. Yangın sonucunda kamyonun yalnızca ön kupa kısmında maddi hasar meydana geldiği, motor bölümünün zarar görmediği öğrenildi.